Çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada?
Oyun oynuyor.
Aa, oyun oynuyorlar burada. Ah, Bade sen niye üzüldün?
Bir dakika.
Sen niye ağlıyorsun?
Oynayma oyna.
Seninle oynamıyorlar mı? Aa, neden seninle oynamıyorlar Bade? Kızlar, Masal nereye gittin kızım?
Hayır, uyut.
<gasps> Masal sen Bade'yi unutuyor musun oynarken?
Hayır, ben unutmuyorum. Bade kendi ağlıyordu. Onlar da Bade ile oynamıyordu.
Aa, siz neden Bade ile oynamıyorsunuz?
Ee, hep ağlayıp
Ho ho ho, biz Bade ile oynayacaktık ama Ayşe benim üstüme çıkmıştı. Bade çok büyük, benim üstüme çıkamaz ki. Ben de ona dedim ki ata bin ama o ata binmek istemedi. Ben onu nasıl taşıyayım Yasemin? Evet Bade doğru söylüyor. Seni nasıl taşıyacak o? Bence sen ata binmelisin. Hadi Melekgül de sana yardımcı olsun istersen. Melekgül anneciğim o köpeğin üstüne binemez ki. Köpiş doğru söylüyor. Bence onu hadi bakalım sen ata bindir. Hadi bakalım ata bin Bade sen. Ben de geri senin köpüş üstüne binebilir miyim? Yok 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 ben kaydıraktan kayacağım. Ama sen kaydıraktan ama sen kaydıraktan tek kayamazsın ki bebişcik.
Benim de kayabilir.
Aa evet Masal seninle kayabilir. Sen de Masal'la kaydıraktan kay o zaman bir Ayşe. Hadi bakalım. Ah bakın biniyor. Ah aferin sana işte böyle Bade. Hah, çok güzel gördün mü? Bak ata binebilirsin işte. Melekgül de seni atla gezdirsin. Tamam olur. Hadi gezdir bakalım Melekgül Bade'yi. Atla kimse üzülmesin. Arkadaşlar burada çok güzel bir oyun alanı kurmuşlar ve burada çok güzel evcilik oynamıyorlar mı?
Arkadaşlar bakın şimdi kayacağım.
Ah şimdi kayıyorlar. Kay bakalım Masalcığım. Hop, ee, aa, Ayşe bebek de top havuzuna kaydı Masal. Kaydırağı böyle top havuzunun üstüne koymuşlar. Ne kadar da güzel olmuş. Masalcığım Tiger'lar da sallanmak istiyor. Evet bizi kimse sallamıyor. Unuttular bizi. Ah biraz da eğlenelim. Evet Masal müzik çal ya. Burası çok eğlenceli değil böyle çok sıkıcı oluyor. Bence müzik çalsan daha iyi olur. Alt taraftaki tuşta müzik vardı kızım. Daha eğlenceli müzikler. Heh, evet müzik de oldu. Aa Ayşe sen nasıl çıktın kızım oraya? Hii, Masal Ayşe nasıl çıktı?
Ne? Bilmiyorum.
Ay Ayşe düşeceksin kendi başına. Ne yapıyorsun orada? Masal ona yardımcı ol da kaysın. Yardımcı ol kızım da kaysın. Ben tek kaymak istiyorum ama top havuzuna düşemiyorum. Tamam o zaman ama be ama
Buldum. Ben böyle onu kaydırabiliyorum.
evet olur. Ay, top havuzuna geldim. Kendi kendime kaydım. Ne oldu Bade? Sen de mi kayacaksın? Melekgül de seni kaydırsın. Melekgül hadi onu da kaydır bakalım. Hadi koş bakalım kaydır. Sırayla kayın.
Babaannem
Hadi bakalım Bade'yi de kaydır. Çıkart bakalım. Heh, baby.
Ben ata binmek istiyorum.
Tamam hadi sen de ata bin. Arkadaşlar Ayşe bebek Ayşe bebek ata bindi. Ama sen kayacaktın, kaymak istemiştin. Hadi kay bakalım. Şimdi Bade kayıyor arkadaşlar. Bade kayıyor. Ayşe de ata bindi. Tiger'la Minnie Mouse ve Peluşlar da çok güzel sallanıyorlar. Kay bakalım Bade, seni izliyoruz. Kay bakalım. Kendi kendine kayacakmış. Kay Bade.
Aa, Ayşe bebek kendi binemez ya. Bak ben ben.
Kay Bade. Kaysın bakalım kendi kendine. Bade de. Aferin sana Bade. Kay bakalım.
Hayır.
Şimdi Bade kendi kendine. Kay bakalım Bade. Arkadaşlar Bade de top havuzuna kayıyor. Burasını çok eğlenceli bir yer haline getirmişler. Hop, Bade de kaydı. Onlar burada eğlenmeye devam etsinler. Siz de kanalımıza abone olup
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.
Pinçok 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 pinçok.
Ben de top istiyorum.
Bana geliyor Ayşe.
Ah, geldi bana da. Gidiyorum ben topu alacağım.
Bana at, bana at.
Atıyorum sana topu. Al bakalım. Ah. Bade, Bade de istiyor topu. Bade'ye de atalım. Ay, Bade'ye gitmedi top. Bade topu alsana. Bade topu alsana. Ay, ho ho ho. Ho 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 ho. Ben yakaladım topu. Ah, Bade'ye de gitti. <laughs> Ben de geliyorum. Ben de istiyorum topla oynamak. Bana da getirin.
Tamam.
Ay, top geldi bana. Köpüşçük, ben senin üstüne bineceğim.
Hayır, bana geldi.
Köpüşçük üstüne bineceğim senin. Hop. <laughs> Köpüşçük beni gezdirir misin? Ho ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ah, ho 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 ho. Ne oldu Bade sana, ne oldu? Ah, ah, ah. Ho ho, ne oldu Bade sana? Sen de mi üstüme bineceksin? Ama sen biraz büyüksün. Bence sen ata binsen daha iyi olur. Olmaz mı Bade? Ay, <laughs> beni seviyor.
<laughs> Bence de olur Bade.
Ho ho ho. <laughs> Ay. Hop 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 hop. Hadi top oynamaya gelsenize. Ne yapıyorsunuz? Biz topsuz kaldık. Bade sen de gel. Ho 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 ho.